İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türkiye'den dev adım. Tarih belli oldu, Milli Muharip Uçak ve Kızılelma iki bin yirmi üçte göklerde olacak. Savunma sanayisindeki yerli ve milli teknoloji hamlesiyle yola çıkan Türkiye, Milli Muharip Uçak ve Kızılelma ile dünya harp tarihinde devrim gerçekleştirecek. Türkiye'nin gururlarından Bayraktar Kızılelma'nın iki bin yirmi üçte ilk uçuşu yapması beklenirken bir haber de Milli Muharip Uçak'tan geldi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi MAMU'nun iki bin yirmi üçte göklerde olacağını duyurdu. Savunma sanayisindeki yerli ve milli teknoloji hamlesiyle yola çıkan Türkiye, TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak, M M U ve Baykar Teknoloji'nin tasarladığı Bayraktar Kızılelma ile harp tarihine devrim gerçekleştirecek. Savunma sanayisi geleceğin harp ortamına ülkeyi hazırlamaya devam ediyor. Bayraktar Kızılelma'nın iki bin yirmi üçte ilk uçuşu yapması beklenirken bir haber de TUSAŞ'tan geldi. TUSAŞ'ın insansız savaş uçağının da üretim hattında olduğu ve iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacağı açıklandı.